İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü bünyesinde kurulan Rıdvan Çelikel Arkeoloji Müzesi bir Temmuz iki bin on dokuz tarihinde kapılarını açtı. Modern bir tasarıma sahip tek katlı yapısıyla Edebiyat Fakültesi'nin avlusunda konumlanan müze, kapısından içeri girildiğinde konuklarını insanlık tarihinin uzak dönemlerine doğru bir yolculuğa çıkarıyor. Anadolu'nun, Bereketli Hilal'in ve Doğu Akdeniz'in Paleolitik çağa uzanan kültürel izlerini, üniversitenin zengin koleksiyonundan seçilerek sergilenen eserlerin izinde keşfetmek heyecan verici. İş insanı Rıdvan Çelikel'in katkıları ve İstanbul Üniversitesi Arkeoloji Bölümünün yoğun bir emek ve büyük bir tutkuyla çalışarak ortaya çıkardığı bu müze, insanlığın geçmişini keşfe çıkmayı planlayan tüm tarih, arkeoloji ve kültür meraklılarını keyifli bir deneyime davet ediyor.